Kasti yapıldığını düşünüyorum. Özellikle rant yaratmak için.
Kasıtlı yapan insan bence insan değil o yani. Kasıtlı yapan insan büyük bir cezası olması.
Merhaba İz Televizyonu izleyicileri. Son zamanlarda gündemde olan Datça, Bergama ve Çeşme'deki yangınlarla alakalı İzmirlilere neler düşündüklerini soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız.
Ellerimizi yakıyor. Üzülüyoruz. Hele şu Marmaris'teki yangınların devam etmesi bizleri üzüyor. İnşallah dikkatli oluruz. İnsanlarımız hassas olur, duyarlı olur. Ormanlık alanlarda ateş yakmazlar, mangal yapmazlar. Başında olurlar da ormanların kıymetini bilirler. Bunlar bizim değerlerimiz. Eğer o değerlerimize sahip çıkmazsak, korumazsak, uyarmazsak kimseyi, inanın gelecek nesiller onları emanet edemek. Ormanların yandığı yerler kurak alana döndü. İnşallah devlet sahip çıkar ki çıkıyordur. Ağaçları dikmeleri lazım.
Oraları işte rant alanına çeviriyorlar. O yüzden yani başka bir şey olamaz. Niye başka bir yerlerde olmuyor? Hep sahil kesimlerinde oluyor. İleride işte yeşillendirilmezse tekrardan bazı yerler otel olur. O tür yani başka bir şey olamaz.
Kasti yapıldığını düşünüyorum. Özellikle rant yaratmak için. Yani dikkat edin yangın olan yerlere. Tamamı sayfiye yerler. Niye bir Konya yanmıyor? Veya niye atıyorum bir Muş yanmıyor? Olan yerlerde yangınlar var. Bunlar bence bilerek yapılan şeyler. Özellikle yapılan şeyler. Bu sadece bulunan yerel belediyenin veya sırf sadece devletin yapacağı şeyler değil. Bence bu biraz da eğitimden geçiyor. İnsanların sağlıklı düşünmesinden geçiyor. Orman deyip geçmeyin. Bir ağaç 50 senede oluşuyor. Siz oraya bir bina yapacaksınız, bir yazlık yapacaksınız diye kibriti çalıp bırakıyorsunuz. Bilerek yapıyorsunuz bunu. Ya bilinçli olan insanın bunu yapması imkansız. Yapmaz yani. Yani bir çocuk gibi düşünün. İnsan çocuğunu öldürür mü? Öldürmez. Öldürenin de mutlaka kasti bir şeyi var. Gerekçesi vardır. Şimdi ormanı yakmanın da bir gerekçesi olduğuna inanıyorum ben.
Kasıtlı yapan insan bence insan değil o yani. Kasıtlı yapan insan büyük bir cezası olması lazım yani. Çünkü ormandaki hayvanlara yazık yani, ne bileyim doğaya yazık. İdam yapılmalı bence. <laughs> Yani çünkü mesela ha bir insanı öldürmüşsün, ha bir canlıyı öldürmüşsün. Kasıtlı yani orman yakılır mı?